Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle iki Ağustos haftasında Oğlak Burcu, Tarantino, bizim yönetmen Tarantino'nun burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videolarımızı izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen oğlaklar neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki videolardan faydalanabilir. Bu haftanın enerjisine baktığınızda evet, kafanızda sıkıntılar, mutsuzluklar, olumsuzluklar, bunları bitirmek için çok doğru kararlarla başlıyorsunuz ve kendinizi iyileştirmeye başlıyorsunuz. Duygusal olarak kendinizi güçlendirmek istiyorsunuz. Aslında bunun nereye gideceğini, bunun mutluluğa, huzura nereye gittiğini bildiğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Ancak şimdi bakın, gerçekten önünüzde zorlu bir süreç var bu hafta ama bu sürecin sonu senin için gayet hayırlı, mutlulukla, huzurla ya da zenginlik, maddi olarak rahatlamayla kariyerinde önemli bazı gelişmeleri gerçekleştirmek adına yapacağın önemli adımlarla ilgili olacak. Şimdi pazartesi evet gerçekten doğru kararlar peşinde koşturacaksın. Kendini duygusal olarak güçlenmiş, hazır hissediyorsun ama perşembe gününe dikkat et. Hani bu planlarının önüne çıkacak olan ufak tefek sorunlarla mücadele edeceksin. Kendini biraz yalnız hissedebilirsin. Ondan sonra işin sonucunu alamadığını düşünebilirsin. Hani bir şeyler hep aynı döngüde tekrar tekrar karşıma çıkıyor gibi kendini negatife düşürebilirsin. Ama burada işte bak değnek altılısı diyor ki kendi yeteneklerini, kendi gücünü, kendi yönetme becerini ortaya koy. Güçlü olduğun alanlarda sahneye çık. Gereken bilgiyi, donanımı ortaya koy. Bak ondan sonra neler oluyor sen kendin gör diyor. İşte burada sonrasında acemi ve kupa onlusunun gelişi de artık bir huzura kavuşacağını, senin için iyi olan bir şeylere gideceğini gösteriyor. Evet, mutlu aşklar neler yaşayacak? Ben mutluyum. Aşkımda bir sorun yok ama çıkar mı, çıkmaz mı, ne olur, ne biter? Evet, aileler yüzünden bazı tartışmalar, gerginlikler söz konusu olacak. Biraz fazla inatlaşacaksın. Senin ailen de böyle, benim ailem de böyle. Şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Ailene gidelim, gitmeyelim. Şunu böylesi gibi bazı böyle gerginlikler söz konusu olacak. Kendini biraz böyle fazla duygusal ajitasyon yapacaksın ki oğlan çok da şeyi değildir duygusal aslında ajitasyon yapmak. Ama burada bence sende sıkıntı var. Kusura bakma.
Biraz fazla inat davranacaksın bu hafta. Bunu yapma. Bunu yapmazsan gayet her şey yolunda gidecek. Ha, yaparsan ne olur? Vallahi çok bir şey olmaz. Sadece küstüğünüzde işte birbirinizi kırıp ondan sonrasında ya, yani sonuçta partnerinin istediğine gideceksin. <laughs> Ben sana söyleyeyim. O yüzden bence hiç böyle inatlaşmanın bir anlamı olmamalı diye düşünüyorum. Bitti. Peki geri döner mi? İlahi adaleti bulur muyum? Hayır, bulamazsın. <laughs> Yani kusura bakma, bulamazsın. Hatta cuma günü onunla ilgili alacağım bir haber bayağı bir canını sıkacak. Aa, hakikaten bitmiş ya, ben de önüme bakayım artık diyebileceğim bir noktaya getirebilirsin. Bunu söylemeden etmeyelim. Peki yalan rüzgarı, mutsuz, sorunlu ilişkilere baktığımızda al işte bak kılıç dokuzlusu. Depresyonda başlıyorsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ama tabii ki bunu nasıl kurtarırım? Ben bunu nasıl yaparım? Ben bunu nasıl yaparım gibi bayağı bir hani nasıl diyeyim bir depresyondan çıkmak, daha iyi, daha güzel, o imparatoriçenin getirdiği mutluluğa ulaşmak, o şansı, kısmeti yakalamak, ilişkinde o düzensiz, istikrarsız, bir türlü bulanık olan enerjiden nasıl kurtulurum diye bayağı bir düşünüyorsun. Fakat ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Perşembe ya da cuma günü üçüncü bir şahsın ya da birileriyle mesajlaştığını, konuştuğunu ya da aldatıldığını öğrenebilirsin. Bir arkadaşından bu konuda haber gelebilir. Ya da sen kendin bu e, sosyal medyada bir şeylerin döndüğünün farkına varabilirsin. Ve bu noktada kafan bayağı bir karşı karışabilir. Sen bir şeyleri düzelteyim, işte ne kadar depresyonda olsam da artık hani bu ilişki için bunca emek harcadım, bunca zaman harcadım, kolay kolay bırakmayayım dediğin anda tam böyle güzel kendini doğru motive etmiş ve bu ilişki için hani bir plan yapıyorsundur, tatil planı yapabilirsin, işte bir araya gelip güzel bir yemekle ortamı yumuşatmak istiyorsun. Fakat işte tam bu dönemde bir şeyler ortalığı baya baya bir karıştıracak ama içindeki canavarı ortaya çıkaracak bir şey olacakmış. Haberin olsun, buna da birazcık dikkat etmek gerekiyor. Peki yalnızları unuttuk bu hafta değil mi? Merdan, yalnızları anlatmadık. Niye uyarmıyorsun? <laughs> Evet, yalnızlara baktığımızda yani bence e, geçmişteki bir insanla bir yüzleşmen söz konusu olacak ama bu ilişkiye başlayıp başlamamakla alakalı çok fazla görünmüyor. Sadece sanki iki arkadaş olabilmenin yolunu arıyorsunuz. Ve etrafında dolaşan, bakın etrafında dolaşan, arkadaşım dediğin başka bir insanın da sana bakışını hafta sonu öğreneceksin. Hatta ve hatta bana göre, bana göre burada gerçekten denge kurabildiğine inandığın, seni mutlu edebileceğine inandığın bir insanla bir arkadaşlığa da başlayabilirsin. Haberin olsun.
Peki biraz da kariyer ve para konuşalım. Maaşlı çalışan arkadaşlara baktığımızda evet, bir parayla alakalı önemli bir fırsat, önemli bir beklenti içerisine girebilirsiniz. Ama burada bence istediğinizi, hani istediğiniz zammımı alamıyorsun, istediğin primimi alamıyorsun, çalışma saatlerini mi genişletemiyorsun. Biraz bunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsin. İş değiştirmek istiyorsan cuma günü artık gidebilirsin bu konuda. Çünkü önünde yeni bir fırsatın varlığı da görünecek gibi de duruyor açıkçası. Peki esnafa baktığımızda ha, birazcık karmaşığız. Buna birazcık dikkat edelim. Küçük ve büyük esnaf sizi beraber anlatacağım. Çünkü ikinizin de ortak noktasında uz- anlaşamam. Yani müşteriyle tartışma, ortağınla tartışma, anlaşma yaptığın firmalarla bayağı bir bu hafta tartışıp sıkıntılarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Haberiniz olsun. İş, yani hani şunu da diyemiyorum, şu gün toparladın, şu gün şöyle yaptın falan. Bence tatile çıkabiliyorsanız ya da bir şeyleri öteleyebiliyorsanız öteleyin, sizin için gerçekten daha iyi, daha doğru görünüyor. Aileyle ilişkilerinizde para alışverişiniz olabilir bir. Eğer ki e, küslükler ve sıkılganlıklar varsa bu daha da büyük tartışmalara neden olabilir. O yüzden o insanlarla çok muhatap olmamanızı tavsiye ediyorum. Ee, ev emlak arsa konularında evet bu hafta yapılması gereken şeyler var ama istediğiniz fiyatlarda bir yeri satmak ya da istediğiniz fiyatta bir yer almak zor gibi görünüyor. Miras konusunda bir çatışma, iki kişiyle bir çatışma durumunuz söz konusu olabilir ya da iki insan arasında beklentileriniz varsa iki kişiden gelecek haber, onlarla ilgili bir gecikme söz konusu olabilir. Ee, araba konusuna gelince de evet bu hafta onda da şanslısınız. Özellikle kolesterol, damarlarla ilgili rahatsızlıklara da birazcık dikkat edelim. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.